Evet, bugün aslında uzun soluklu bir çalışmanın sonucu olacak bu. Biz yani Tarsus Turizm Tanıtım Derneği çatısı altında Kaymakamlığımız, belediyemiz, Ticaret Sanayi Odamız, Tarsus Üniversitesi, Mersin Üniversitesi, Çukurova Kalkınma Ajansı, Vakıflar Bölge Müdürlüğü gibi birçok kurum beraberinde derneklerinde bir araya gelerek aslında oluşturduğu bir, bir yapı bu. Ve bu oluşumdan aslında çok mutluyum çünkü ilk defa Tarsus'ta böyle bir birliktelik söz konusu oluyor. Bu birlikteliği de devam ettireceğiz. Bu çalıştay bunun sadece ilk adımı. Çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah bugünün sonunda elde edeceğimiz veriler bize çok güzel bir yol haritası olur. Önümüzdeki yıllarda Tarsus'ta yapılabilecek e, turizm çalışmaları için e, bize bir yol gösterici olacağını ümit ediyorum. E, bunları da sizlerle paylaşacağız daha sonrasında. Çok teşekkürler.